Davranışsal Finans serimizin dördüncü bölümüyle tekrar birlikteyiz. Biliyorsunuz önceki analizlerimizde en büyük düşmanımızın aslında aynadaki yansımamız, yani ben olduğunu konuşmuştuk. O kaybetme korkumuz, her şeyi bildiğimizi zanneden egomuz, beynimizin o tembel kısa yolları hepsi mercek altındaydı. Evet evet, yanlış duymadınız, onlar. Yani diğer herkes, o büyük kalabalık. İşte bu soru yatırım riskine dair bütün bildiklerinizi bir anda ters yüz edebilir. Hadi gelin şimdi bu güçlü dışsal baskıyı, yani o meşhur sürüyü biraz daha yakından inceleyelim. Bu aslında binlerce yıldır D N A'mıza işlenmiş bir hayatta kalma kodu. Tehlikeden korunmak için bir gruba ait olmak isteriz. Düşünsenize, bir caddede yürürken herkes aniden aynı anda yukarı bakmaya başlasa, ne olduğunu bilmesek bile içgüdüsel olarak biz de bakarız. Neden? Çünkü beynimizin en ilkel kısmı bize fısıldar, güvenlik orada, kalabalığı takip et. Ve işte işin en acımasız gerçeği de tam olarak bu. Hayatta kalmamızı sağlayan o en temel içgüdümüz var ya, finansal piyasalarda ayağımızı kaydıran en büyük tuzağa dönüşebiliyor. Bugün bu tuzağın nasıl kurulduğunu ve daha da önemlisi ondan nasıl korunabileceğimizi konuşacağız. Konumuzun ilk durağı sürü psikolojisi. Yani ne demek bu? Bireylerin kendi analizlerini, kendi düşüncelerini bir kenara bırakıp daha büyük bir grubun eylemlerini sorgusuz sualsiz taklit etme eğilimi. Peki neden yapıyoruz bunu? Çünkü kalabalığa uymak daha kolay, daha az yorucu. Bir de tabii o aldatıcı rahatlık hissi var. Ya eğer yanılırsam bile en azından tek başıma yanılmış olmam. Bu sorumluluğu dağıtmanın en konforlu yolu gibi geliyor, değil mi? Bu slaytta asıl ilginç olan ne biliyor musunuz? Bu durumun ne kadar eski olduğu. Neredeyse dört yüz yıl önce Hollanda'da insanlar tek bir lale soğanına bütün bir ev parası yatırıyordu. iki binlerde sonunda kom olan her şirket milyonlarca dolar ediyordu. Çok yakın zamanda da sosyal medya gruplarının şişirdiği hisselere şahit olduk. Bakın isimler, ürünler, zamanlar değişiyor ama senaryo hep aynı. Ne zaman ki berberiniz, taksiciniz, komşunuz size aynı hisseyi, aynı yatırımı konuşmaya başladı, ha işte o an bilin ki sürü toplanmıştır ve o meşhur cümleyi hep bir ağızdan söylüyordur. Bu sefer farklı. Özellikle de bizimki gibi sığ ve spekülasyona daha açık piyasalarda bu durum çok daha belirgin. Yani bu sürüler öyle kendiliğinden organik bir şekilde oluşmuyor çoğu zaman. Birileri tarafından çok bilinçli bir şekilde yaratılıyor ve bir hedefe, yani avına doğru yönlendiriliyor. Plan aslında o kadar basit ki. Önce birileri kimsenin yüzüne bakmadığı, dikkat çekmeyen bir hisseyi dipten sessiz sedasız topluyor. Sonra sosyal medya gruplarında sürekli o hisseden bahsederek sahte kazanç ekran görüntüleri paylaşarak bir anda herkesin dikkatini oraya çekiyorlar. Siz, yani dışarıdaki yatırımcı, sürekli yükselen o fiyat grafiğini görüyorsunuz ve treni kaçırdığınızı düşünerek hop sürüye katılıyorsunuz. Ve tam da sizin gibi binlerce kişinin alım yaptığı o zirve noktasında onlar ellerindeki bütün hisseleri size boşaltıyor. İşte o an sürü manipülatörün en büyük av sahası haline geliyor.
Peki, iyi de normalde gayet mantıklı insanlar olan bizler nasıl oluyor da bu kadar bariz bir tuzağın içine balıklama atlıyoruz? Sürüyü harekete geçiren o güçlü, o karşı konulmaz duygusal motorun adı ne? İşte konumuzun ikinci ve belki de en kritik kısmı FOMO. Bu mesajlar çok tanıdık geldi, değil mi? O roket emojileri, tavan tavan giden seriler, bu fırsat bir daha gelmez naraları. Bu dil sizin analitik beyninize değil, doğrudan beyninizin en ilkel kısmına, yani kaçırma korkunuza sesleniyor. Bakın, FOMO sadece bir fırsatı kaçırma korkusu değil aslında. Olay çok daha derin. O fırsatı diğer herkes yakalarken sizin dışarıda kalmanızın, acaba ben mi yanlış yapıyorum diye hissetmenizin verdiği o yoğun sosyal ve finansal acıdan bahsediyoruz. İşte en kritik nokta tam olarak burası. Beynimiz için para kaybetmekten daha acı verici bir şey varsa o da komşumuzun, arkadaşımızın ya da bir sosyal medya grubundaki tanımadığımız birinin kolayca para kazandığını görmek ve bizim bu partinin dışında kalmamızdır. İşte bu acıya dayanamadığımız o an var ya, mantık tamamen devre dışı kalıyor ve koşarak sürüye katılıyoruz. Peki bu iki güçlü psikolojik kuvvet, yani sürü psikolojisi ve FOMO bir araya geldiğinde ne oluyor? Sonuç neredeyse matematiksel bir kesinliğe sahip maalesef. Formül bu kadar basit ve maalesef bu kadar da yıkıcı. Bu ikili bir araya geldiğinde yatırımcıyı iki tane klasik hatayı yapmaya adeta zorluyor. Bu adeta bir kader gibi işleyen bir döngü. Önce FOMO sizi en tepeden, yani riskin en yüksek olduğu yerden alım yapmaya itiyor. Sonra o kaçınılmaz çöküş geldiğinde bu kez sürü paniği başlıyor ve sizi en dip fiyattan, yani zararın en büyük olduğu noktadan satış yapmaya zorluyor. Kısacası sürü size zirveden aldırır ve dipten sattırır. Peki tamam, anladık, tehlike büyük ama ne yapacağız? Bu devasa psikolojik akıntıya karşı nasıl duracağız? Sürü koşarken biz nasıl sakin kalabiliriz? Hadi gelin şimdi uygulanabilir somut stratejilere, yani kalkanlarımıza geçelim. Kural bir. Bir yatırım fırsatı kulağınıza tüyo olarak geldiyse bu sizin için bir al sinyali değil, tam tersi kıpkırmızı bir dur ve araştır sinyalidir. Kendinize o basit soruyu sorun. Bu fikri nereden duydum? Cevabınız bir Telegram grubuysa, bir Twitter fenomeni ise hemen durun. Bilin ki büyük ihtimalle birilerinin çıkış kapısı olmak üzeresiniz. Yapacağınız şey çok basit. İnternette hissenin adıyla birlikte S P K kelimesini aratın. Haftalık bültenlerde hakkında bir uyarı var mı yok mu diye bakın. Bu beş saniyelik kontrol bile sizi tuzakların yüzde doksanından korur. Sürünün paniğine kapılmamanın tek bir yolu var, kriz anında karar vermemek. Kararlarınızı ne zaman vereceksiniz biliyor musunuz? Hava güneşliyken, duygularınız sakinken, her şey yolundayken. Bir hisseye girmeden önce hangi seviyede yanıldığınızı kabul edip satacağınızı belirleyin ve oraya bir zarar kes emri girin. Panik başladığında siz düşünmezsiniz. Sizin yerinize önceden kurduğunuz sisteminiz planı uygular. Duyguları denklemden tamamen çıkarmış olursunuz.
Sürüden korunmanın en ileri seviyesi, zihninizi sürünün tam tersi yönde çalıştırmaya alıştırmaktır. Mesela herkes bir hisse için bu asla düşmez diyorsa, siz kendinize şunu sorun. Peki ya düşerse? İlk satmaya başlayacak olanlar kimler olur? Ve bu satış ne kadar sert olur? Ya da tam tersi, herkes bir hisse için artık bu bitti diyorsa şunu sorun. Eğer en kötü haberler zaten fiyattaysa buradan daha kötü ne olabilir ki? Bu sorular sizi sürünün o duygusal selinden çekip çıkarır ve mantıklı bir zemine oturtur. Aslında bütün bu karşıt yatırım felsefesini efsanevi yatırımcı Warren Buffett'ın şu sözü mükemmel bir şekilde özetliyor. Bu sadece bir yatırım tavsiyesi değil, aynı zamanda çok güçlü bir psikolojik savunma mekanizması. Bakın bu seriyle nerelere geldik. Önce içimizdeki korkuları yendik. Sonra egomuzu kontrol altına almayı öğrendik. Beynimizin kısa yollarının farkına vardık ve şimdi de sürünün o tehlikeli çekim gücüne karşı kalkanlarımızı kuşandık. Ama dürüst olalım, kötü giden bir yatırıma sırf o ana kadar katlandığınız maliyetler yüzünden inatla devam ettiğiniz hiç oluyor mu? İşte beynimizin en mantıksız ama aynı zamanda en yaygın tuzaklarından birine geldik. Gelecek bölümde beynimizin bu en inatçı tuzaklarından birini, yani batık maliyet yanılgısını masaya yatıracağız. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.